Ben hala oynuyorum demedim. Ama takımları kim seçiyor?
Misiva ile Tinky seçsin.
Tamam.
Olur.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Aldım, verdim, ben seni yendim.
Aldım, verdim, ben seni yendim. Ben seçiyorum. Hmm.
Vay Misiva. En iyi oynayan senin takımında olmalı. Ne dersin?
Toriki. Toriki'nin iyi voleybol oynadığını biliyorum.
Ne kadar düşüncelisin. Demek Tinky beni takımına alması için bir fırsat verdin.
Ee, kukuli.
Hmm, demek Misiva'nın takımı çok güçsüz olmasın diyorsun.
Ee, düt düt.
Hı? Düt düt mü?
Peki, minky. Arkadaşlar, yirmi beşe ulaşan kazanır.
Ben sona kalacak kadar kötü müyüm? Hayır, bu onların düşüncesi ve yanıldıklarını göstereceğim. Görür onlar. Herkesten iyi oynayacağım. Bütün sayıları da ben alacağım. Ve ben kazanacağım.
Topa vurmayı ne zaman düşünüyorsun acaba? Bu arada ben hala oynuyorum demedim. Belirteyim.
Oo,
Bir, iki, üç, bizim takım. Hadi kazanalım.
Oo, bir, iki, üç, bizim takım.
Hadi bakalım. Bu servisi durdurun da görelim. Hiya!
Aa!
Ha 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 ha!
Dışarı attı. Sayı bizim.
Mola.